Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Erdek Meslek Yüksekokulu 2023-2024 Eğitim Öğretim Yılı mezuniyet törenine katılarak bu mutlu günümüzü onurlandırdığınız için teşekkür ediyor, hepinize hoş geldiniz diyor ve saygılarımızı sunuyoruz. Mezuniyet tören programını arz ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Rektörüm, Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Müdürüm, protokolü hocalarım, kıymetli konuklarımız ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada ortak bir sevinci paylaşmak için bulunmaktayız. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Erdek Meslek Yüksekokulumuzun mezuniyet törenine hoş geldiniz. Birincisi olmaktan gurur duyuyor ve sizlere hitap etmekten büyük bir mutluluk yaşıyorum. Mezun olduk, bitti, gitme vakti geldi. Her gecenin bir sabahı olduğu gibi her okulun da bir sonu vardır. Bir yanda bu güzel eğitim öğretim kurumundan ayrılmanın hüznü, diğer yanda ise kazandığım güzel dostluklar ve güzel anıların tatlı buruk sevinci kalıyor.
Değerli hocalarım, her daim yakınlığınızı hissettirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir anne sıcaklığını sizde aradık bazen, bir baba desteğine ihtiyacımız oldu zaman zaman. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Değerli ailelerimiz, karamsar değiliz, bilakis iyimseriz. Bizleri dünyaya getirdiğiniz andan itibaren üzerimize titrediniz, emek verdiniz, göz bebeğiniz olduk. Zaman zaman bizi hiç hissettirmeden üzüldünüz, kaygılar duydunuz. Artık bizim geleceğimiz konusunda korku ve kaygılar yaşamayınız. Hiç şüpheniz olmasın ki ülkemize yararlı bir yurttaş ve size layık birer evlat olmak için var gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu 2 senede pek çok derdimizi, neşemizi birlikte paylaştık. Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu, kardeşliğinizi paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Okulumuzdan mezun olan tüm arkadaşlarımı tebrik eder ve almış olduğumuz bu diplomaların ülkemize hayırlı olmasını temenni ederim. Mezuniyet törenimize katılan tüm misafirlerimizi saygıyla selamlıyor, mutluluğumuzu paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Konuşmasından ötürü teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli müdürümüz Sayın Doçent Doktor Mehmet Zahit Ecevit hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet
Sayın Kaymakamım, Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcılarım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrenci arkadaşlarım ve basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Erdek Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olacak öğrencilerimizi uğurlamak için bir aradayız. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugünün haklı gururunu yaşayan, kalpleri heyecanla çarpan kıymetli hocalarımızı, velilerimizi, öğrencilerimizi ve yakınlarını tebrik ediyorum. Öncelikle yüksek okulumuzun bütün faaliyetlerinde bizlere her daim destek olan başta rektörümüz Sayın İsmail, Profesör Doktor İsmail Boz olmak üzere üniversite yönetimimize şükranlarımızı arz ediyorum. Güzel vatanımızın dört bir yanından gelen mezunlarımızın çok değerli aileleri. Mezunlarımızdan önce sizlere hitap etmek istiyorum. Büyük güçlüklerle yetiştirdiğiniz evlatlarınızı yeni meslekler edinmeleri için bizlere emanet ettiniz. Erdek Meslek Yüksekokulu'nu tercih ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Büyük maddi ve manevi fedakarlıklarda bulundunuz. Fedakarlıklarınızın karşılığını bugün burada alıyorsunuz. Sizler sevgili öğrencilerimize her zaman ve her şartta destek oldunuz. Bizler de onları sizlere ve topluma yararlı birer birey olmak üzere yetiştirmeye çalıştık. Onlarla ne kadar gurur duysanız azdır. Değerli mesai arkadaşlarım, özveriyle yetiştirdiğiniz bu gençler sizlerin eseri. Onları başarı ve mutluluk dolu bir yaşama hazırladınız. Sizlere, öğrencilerimiz, aileleri ve meslek yüksekokulumuz adına şükranlarımı sunuyorum. Sevgili mezunlarımız, yarının dünyasında egemen konumda olabilmemiz, zengin ve müreffeh ülkeler arasında yer alabilmemiz için sizler en büyük güvencemizsiniz. Ama şunu da unutmayalım ki zenginlik ancak milli ve manevi değerlerimize de sahip çıktığımız zaman bir anlam ifade edecektir. Günümüzde üniversiteleri güçlendiren en önemli etkenlerden birisi de mezunlarla ilişkilerini sürdürmesidir. Üniversite olarak mezunlarımızla ilişkilerimizi sürekli hale getirmek istiyoruz. Üniversitemizde diyaloğunuzu kesmeyeceğinizi ümit ediyoruz. Üyesi olmaya hak kazandığınız mezunlar ailesine hoş geldiniz. Sevgili mezunlarımız, hepinize yeni yaşamınızda sağlık, mutluluk ve başarı diliyorum. Yaşamınızın bilgiyle, sevgiyle, güzelliklerle ülkemize ve insanlığa bir şeyler katabilmenin heyecanıyla dolu olmasını diliyorum. Bugünün hayatınızın en mutlu anıları arasında yer almasını diliyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Siz değerli konuklarımıza da törenimize teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Pek kıymetli öğrencilerimiz ve onun çok çok kıymetli velilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Erdek Meslek Yüksekokulu'nun diploma töreninde sizleri böyle güzide bir topluluğu hep birlikte görmekten gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarımız ilk başta konuşan genç mezunumuz çok güzel ifade etti. Burası bir başlangıç. 12 sene ilk ve orta öğretim, 2 sene artı veya 4 sene yüksek öğretimden sonra yaklaşık minimum 14 yıllık bir eğitimden sonra hayata atılmak için en temel donanımlarla donanmış bir şekilde hayata atılıyorsunuz. Bundan sonraki kısmetse ömrünüzün 40-45 yıllık kısmını bu mesleği icra ederek en güzel noktada erişeceğinizden hiçbir şüphem yok. Hepinizin yolu ve bahtı açık olsun bu manada. Sizlerden Tek beklentimiz işinizi en iyi şekilde, en güzel şekilde yapmak için gayret göstermeniz. Çünkü şu ana kadar aldığınız bu 14 yıllık eğitimin arkasında 100 yıllık bu Cumhuriyet'in kuruluşundan beri yapılmış olan büyük bir emek var. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin kanıyla, canıyla yaptığı büyük bir mücadelenin sonunda bu şekilde güzel, hür, özgür bir şekilde yaşanan bu vatanı bize bahşettiler. Onların bu toprakları bize bahşetmelerindeki gayretin yanında bizim göstereceğimiz gayret son derece cüzidir. Bizim onları hak edebilmemiz için tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin gösterdiği özverinin belki eşdeğeri asla olamaz ama bunların bir minnettarlığımızın borcu olarak sizden tek istirhamımız yaptığınız işi en güzel şekilde yapın, en iyi şekilde hizmet etmeye, bu vatana, bu millete layık olmaya çalışmanızı beklemektir. Hepinizi tebrik ediyorum. İnsan hayatında iki tane bilinçli seçim vardır. Birisi iş seçimi, birisi eş seçimi. Eş seçimi kadere, annenize, babanıza bağlı, oraya çok karışmıyorum. Ama iş seçimini yaptınız. İş seçiminiz gelecek 40-45 yıl boyunca sizin hem kendinize, hem bu vatana, hem büyüklerinize, hocalarınıza, hepimize bir minnettarlığının karşılığı olarak sizden beklentilerimiz, gelecek sizlere emanet, bu vatan sizlere emanet. En iyi şekilde de bunların karşılığını vereceğinizi bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bahtınız ve yolunuz açık olsun arkadaşlar.
Sayın Rektörümüze bu anlamlı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. 4. Eğitim öğretim yılı tüm mezun öğrencilerimiz adına mezuniyet kütüğüne plaket çakmak üzere Erdek Meslek Yüksekokulu birincilikle tamamlayan Sağlık Turizmi İşletmeciliği Programı öğrencimiz Esra Kesici'yi sahneye davet ediyorum.
Bakabilir misiniz? Biraz daha geriye gelebilir misiniz?
2 yıllık bir eğitim öğretim maratonu sonucunda bir haftada tamamlayarak dereceye performansı ve ulaştığı not ortalamasıyla okul birincisi olarak bitiren Esra Kesici arkadaşımıza tekrar tebriklerimizi sunuyoruz.
Bir kere daha yolun ve bahtın açık olsun. Başarıların devamını diliyoruz.
Sayın Rektörüm.
Arkadaşımızı sahneye davet ediyorum.
Sayın Kaymakam, biraz yaklaşabilir miyim?
Öğrencimizin ve çok kıymetli diğer mezun olan öğrencilerimi canı gönülden tebrik ediyorum. Ama aynı şekliyle üniversitemizin güzide hocaları da burada. Yüksekokulumuzun çok kıymetli eğitmenleri, hocaları da burada. Onları da canı gönülden tebrik ediyorum. Siz değerli ailelerimizi de tebrik ediyorum. Umarım vatanımıza, bu aziz milletimize yakışan güzel hizmetler vereceksiniz. İnşallah Allah yolunuzu, bahtınızı, şansınızı açık etsin. İnşallah gönlünüze göre güzel işler bulacaksınız. Her zaman yanınızda olduğumuzu da bilmenizi istiyorum. Hem biz hem hocalarınız sizin bu sürecinizde, işe girme sürecinizde de sonuna kadar yanınızda olacaktır. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum.
Sahneye davet ediyorum. Üzere Erdek Belediye Başkanı Sayın Burhan Karışık'ı sahneye davet ediyorum.
Bana da bir söz hakkı düştü. Öncelikle tüm bu sene okulunu bitiren tüm öğrenci arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Ailenize, vatanınıza hayırlı birer evlat olarak yetiştiniz. Bundan sonra da işlerinizde de inşallah hepinize Allah yardım etsin. Vatanınıza, milletinize hayırlı bir evlatlar olarak sizlere bu önünüzdeki yaşam boyunca da başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Seval Çetin. İkincilikle bitiren Nilüfer Başar ve üçüncülükle bitiren Furkan Mete arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum. Arkadaşlarımıza başarı belgelerini sunmak üzere Aslan Serel hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Ve tabii ki Erdek Belediye Başkanı Burhan Karışık, Sayın Burhan Karışık'ı da sahneye davet ediyorum babası olarak. Sanıyorum gurur duyuyorlardır. Bu sevinci paylaşalım istedik.
Ben kızıma ben vereyim oradan.
Esra Kesici, ikincilikle bitiren Ceyda Cankurt ve üçüncülükle bitiren Arzu Sayan arkadaşlarımı kürsüye davet ediyorum.
Hocam şöyle alabilir miyim? Buradayım hocam. Teşekkür ederim.
Başta öğrencilerimiz olarak bugün mutlu günleri, ailelerine çok emek harcadılar, şey yaptılar. Bütün hocalarımızı tebrik ederim. Önemli bir süreç bitti. Bundan sonra aslında en güzel bitti. Okulda en güzel süreçlerimiz. Bundan sonra iş hayatı, onunla biraz şey yaptı. Orada da yani bir destek gerekecek öğrenci arkadaşlarımıza hepsini tebrik ederim.
Belgelerini sunmak üzere Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Ebru Kaya Mutlu hocamızı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam. Buradayım hocam. Teşekkür ederim. Buradayım hocam. Bir de toplam.
Doçent Doktor Melahat Yıldırım Saçılık. Doktor öğretim üyesi Füsun Esenkal. Gözgeç Mutlu. Öğretim görevlisi Doktor Yasemin Oğuzlar Tekin. Öğretim görevlisi Doktor Semih Sarıipek. Öğretim görevlisi Özlem Aydoğdu Atasoy. Öğretim görevlisi Onur Akdoğan. Öğretim görevlisi Doktor Volkan Akgül. Öğretim görevlisi Sefa Çelebioğlu. Öğretim görevlisi Ayşegül Demir Sarıipek. Programı öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Seval Çetin.
Nilüfer Başar, Gülçin Çalım, Ferkan Erez, Necla Aybey, Oğulcan İnanıcı, Furkan Maden, Sude Aysever, Özen Yıldırım, Hakan Çıdık, Buket Şafak, Nadiye Gülsolak, Hasan Kocaali, İsrafil Berkay Adıgüzel, Abdülkerim Selim, Ülker Tan, Canan Unay. Başarı belgelerini almak üzere Sağlık Turizmi Programı öğrencilerimizi sahneye davet ediyorum. Esra Kesici, Ceyda Cankurt, Hatice Korkut, Yeşim Uçkun, Nida Sinem Deniz, Habib Savaş, Mehmet Alıç, Semra Şen, Günlüde Bozkurt, Buse Nur Güler, Orhan Berkay Taşpınar, Nisun Melis İşle, Sıla Dündar, Resul Tosun, Beyza Nur Esen, Seher Tora, Tuna Berkay Tatar, Sıla Cüce, Duygu Akçay, Esin Tuğba Yavuz. Başarı belgelerini almak üzere Turizm ve Otel İşletmeciliği Programı öğrencilerimizi davet ediyorum. Yusuf Dündar, Gamze Aktan, Sude Halk, Bilal Erol, Ömer Tasun, Yusuf Tunca, Muhammed Buğra Demirtaş, Uğurcan Adatepe, Muhammed Çalışkan, Şeyda İskenderoğlu, Tuğba Güler, Gizem Durmaz, Cenk Akdağ.
Böyle bir yerde.
Evet, tekrar tebrik ediyorum.
Hocamları da yerlerini de çağıralım. Evet, rektör yardımcılarını, kaymakamı, belediye başkanımızı.
Tamam. Değerli protokol üyeleri, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcılarım, sizleri de bekliyoruz.
Hep birlikte orkestra bir şekilde eller hava reis. Hurra!
Hocam başlıyorum. Üçten geri sayalım hocam.
Peki. 3, 2, 1.